Hayvanlar dünyasında zekasıyla öne çıkan türlerin en sempatiklerinden biri tilkilerdir. La Fontaine masalları başta olmak üzere fabllarda sıklıkla kullanılan ve genellikle kurnaz bir karakter olarak tasvir edilen tilki, hepçil bir memelidir. Dünya çapında birçok farklı bölgede yaşayan tilkiler, sahip oldukları kürk yapısı sayesinde özellikle soğuk iklimlere başarılı bir adaptasyon sergiler. Günümüzde keşfedilmiş pek çok farklı tilki türü arasında en yaygını kızıl tilkidir. Latince ismiyle Vulpes vulpes ya da bilinen adıyla Ağrı tilkisi ise Anadolu'ya özgü bir tilki türüdür. Genellikle Türkiye'nin kuzeydoğusunda görülen Ağrı tilkisi, kabaca orta boy bir köpek boyutlarındadır. Dik kulakları ve ucu beyaz uzun tüylü kuyruğuna eşlik eden kızıl kürküyle oldukça sevimli bir görünüşe sahip Ağrı tilkisi, ortalama yedi sekiz kilo ağırlığındadır. Doğal ortamında yaklaşık sekiz yıl yaşayabilen Ağrı tilkisinin koruma altında kontrollü ortamlarda ömrünün on beş yıla kadar uzayabildiği gözlemlenmiştir. Ağrı tilkisi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında av hayvanları temasıyla K K T C Posta İdaresi tarafından tedavüle çıkarılan pullara konu olmuştur.